Herkese merhaba, ben Emre. Bu kanalda hem benim gibi tek yaşayanlar için hem de canı bir yemek istediğinde onu sadece tek seferlik isteyen kişiler için sıfırdan tek porsiyonluk yemek tarifleri veriyorum. Bunun yanında da kendim yapmaya çalıştığım, kendim yaratmaya çalıştığım ya da hali hazırda var olan tariflerin kendimce uyarlanmış hallerini vermeye çalışıyorum. Bugünkü videodaysa sıfırdan evde yapılmış ama odun fırınında pişmiş lezzetinde ve çıtırtısında simit tarifi vermeye çalışacağım. Ya da gevrek tarifi ya da gevrek simit tarifi en doğrusu. Bu tarif üstünde çok çalıştım, pek çok kez denedim. Eğer video sırasınca tarifi verirken söylediğim adımları takip ederseniz, doğru ölçüleri kullanırsanız, daha önce hiç simit yapmamışsanız bile, daha önce hiç hamur bile yapmamışsanız, hatta günün sonunda elinizde çok iyi bir simit olacak ve çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer bu videoyu ve kanal konseptini beğendiyseniz de kanala abone olup alttaki zile tıklayabilirsiniz ki yeni bir video attığımda size bildirim gelsin. Daha fazla lafla vakit kaybetmeye gerek yok. Bir an önce tarife geçelim. İşe öncelikle hamuru yapmakla başlayacağım ki mayalı hamur olduğu için o bir tarafta dinlenirken ben de vakit kaybetmemek adına o arada diğer adımlara geçebilirim. Öncelikle her zaman olduğu gibi şöyle unun ortasına küçük bir çukur açtım. Şimdi burada tam 3,5 Türk kahvesi fincanı un var. Bu da 100 gram ediyor. Ama eğer evinizde bir terazi yoksa, tartamayacaksanız, sadece fincanla ölçecekseniz unu önce eleyip ondan sonra fincanla ölçmeniz gerekir. Çünkü bazen özellikle kabında veya kendi paketinde un çok uzun süre kaldığı zaman biraz basılabiliyor. O zaman da daha ağır çekecektir. Önce eleyip sonra tartmak her zaman daha güvenli. Şimdi çukurun ortasına tam bir Türk kahvesi fincanı sıcak su. Su sıcak, aslında su ılık diyebiliriz. Parmağımı koyduğum zaman, parmağımı şöyle içine daldırdığım zaman parmağımı yakmıyor ama sıcak olduğunu hissediyorum. Tıpkı yoğurt mayalama ısısı gibi. Suyun içine 5 gram kadar yaş maya. 5 gram da nasıl yapıyor? Zaten o paketli yaş mayalar genellikle 40-42 gram civarı oluyor. Ben onu 4'e böldüm. Sonra bir çeyreği alıp onu da 2'ye böldüm. Yani mayanın 8'de 1'ini kullanıyorum şu an. Şöyle küçük parçalara ayırdım ki daha kolay erisin. Mayayı aktive edebilmek için şöyle içine bir çay kaşığı kadar toz şeker. Şimdi sadece şöyle 1-2 dakika kadar bekleyeceğim ki maya aktive olsun. Mayanın aktive olduğunu da nasıl anlayacağım? Şu suyun yüzeyinde böyle beyazımsı köpükler oluştuğu zaman maya aktive oldu demektir. Maya artık karışıp hamur olmaya hazır. Ama önce elimi ilk başta kirletmemek için şöyle tahta bir kaşıkla karıştırmaya başlayacağım. Ortadan şöyle yavaş yavaş karıştırıp kenarlardaki unu bu ortadaki sıvının içine kata kata bunu böyle bir hamur haline getireceğim. Ama öncelikle tabii ki hamuru tuzlamam lazım. İlk başta mayanın hemen tuzla karışmasını istemiyorum. O yüzden tuzu önce şöyle kenarlara dökeceğim. Yarım çay kaşığı kadar. Bence mayalı hamurlarda tuz her zaman şekerden az olmalı. Buna dikkat ederek koydum tuzu ve şekeri.
Şimdi artık gördüğünüz gibi her şey bir araya geldi. Bir hamur görüntüsünü aldı iyice. O yüzden artık kaşığı işin içinden çıkartıp ellerimle hamurun içine dalabilirim. Önce şöyle kabın içinde bir kere daha ellerimle yoğuracağım. Tamamdır. Kabın içinde de hiçbir parça kalmadı. Şimdi bu çok küçük bir hamur olduğu için size iki tane yoğurma yöntemi göstermek istiyorum. İlki şöyle ellerinizle önce sündürüp çekiştirip ondan sonra şöyle aşağı doğru katlayıp içine hava hapsederek yoğurmak olabilir. Bir diğer yöntemse hamuru tezgahın üstüne koyup ya da şöyle bir tahtanın üstüne koyup bir tarafından hamuru tutup, ki küçük bir hamur olduğu için büyük bir hamur olsaydı eğer tutmaya gerek kalmayabilirdi. Diğer tarafından şöyle önce elimle çekiştirip sonra geriye doğru katlayarak dediğim gibi içine hem hava hapsetmiş hem de içindeki gluteni iyice esnetmiş, sündürmüş oluyoruz. Hamur güzelce yoğruldu. Şimdi onu böyle küçük bir top haline getireceğim. Pazı yapacağım yani ve dinlenmeye bırakacağım. Hamuru artık 10 dakika boyunca yoğurdum. Beze haline getirdim. Çok pürüzsüz, çok güzel bir hamur oldu. Şimdi sizin de bildiğiniz gibi hamuru dinlenmeye bırakacağımız yerin sıcak ve nemli olması gerekir ki maya en iyi şekilde çalışabilsin ve hamur kabarabileceği kadar kabarsın. Bunun için benim şahsen kullandığım şöyle bir yöntemim var. Belki siz de takip etmek, kullanmak istersiniz. Tabii ki geleneksel yöntemde olduğu gibi bir mutfak bezini ıslatıp üstüne de kapatabiliriz ama o zaman yine hamurun üstünde çatlaklar ve kurumalar olma ihtimali oluyor ve o nem yeterli gelmeyebiliyor. Bu yüzden ben ne yapıyorum? Şöyle birazcık suyla elimi şöyle ıslatıyorum. Şöyle elimi ıslattım ve bu elimdeki suyu şöyle parmaklarımla hamurun üstüne sürüyorum. İşte şimdi üstünü şöyle temiz bir bezle kapatıp evin sıcak bir köşesine koyup bir saat boyunca hamuru dinlendirebilirim. Bence ve aslında geleneksel olarak da siz de katılıyorsunuzdur. En en önemli malzemesi susam. O yüzden susam için çok fazla masraftan kaçmamak lazım aslında. İyi kalite yerel bir susam kullanmak lazım. Özellikle lokal susam kullanırsanız yağ oranı çok daha fazla olduğu için kavurduğunuzda hem rengi çok daha güzel oluyor, hem tadı çok daha güzel oluyor, hem de aroması çok daha yüksek ve fark edilebilir oluyor. Ben şimdi güzel bir susam bulduğumu düşünüyorum iyi bir aktardan. Tam 1,5 yemek kaşığı susamı teflon bir tavada ortalama 15 dakika böyle sarı kahverengiye yakın bir sarı renk alana kadar ama çok koyu değil kesinlikle kavuracağım. Neden teflon tava kullanıyorum? Çünkü susam taneleri çok ince ve küçük olduğu için eğer emaye gibi, alüminyum gibi ya da bakır gibi bir tava kullanırsanız onlar çok çabuk ısındığı ve ısıyı çok çabuk ilettiği için bir anda susam tanelerinizi yakabilirsiniz. Susam da çok pahalı bir şey.
şakaya gelmez, riske atılmaz. O yüzden teflon kullanıyorum ama eğer siz isterseniz güzel böyle kalın tabanlı bir çelik tavada kullanabilirsiniz. Bir kaşık bile kullanmaya gerek yok. Şöyle tavayı arada sallayarak, çalkalayarak karıştırabiliriz. Bu arada susamları böyle ateşin üstünde karıştırmadan çok uzun süre bırakmamak lazım. Hemen yanıveriyorlar, haberiniz olsun. Aradığımız renk budur. Bir sonraki adım yine simiti simit yapan en önemli adımlardan biri. Çünkü niye? Şöyle bir yemek kaşığı üzüm pekmeziyle bir yemek kaşığı musluk suyunu karıştırıp simiti içine batıracağımız sıvıyı hazırlayacağız aslında. Bu böyle simitin o muhteşem rengini, muhteşem dokusunu, o karamelize tadını veren aroma sizin de bildiğiniz gibi üzüm pekmezinden geliyor. Diğer meyvelerden yapılan pekmezleri de tabii ki kullanabilirsiniz ama simiti simit yapan zaten kullandığımız üzüm pekmezidir. Ya o yüzden <laughs> bence kullanmayın ama yine de siz bilirsiniz tabii. Şimdi bir saat oldu. Hatta bir saati biraz geçti bile. Bakalım hamurumuz ne alemde. Müthiş. Bakar mısınız? Hamuru bir kaptan, kaseden çıkartayım. Şimdi hamuru ikiye bölüp iki tane küçük beze yapacağım. Bu işlem de tamamdır. Şimdi bu bezeleri böyle parmaklarımla biraz bastıra bastıra ve şöyle parmaklarımı bastırırken aça aça iki tane neredeyse şu kesme tahtasının boyu kadar ince uzun şeritler haline getireceğim. Ben çok fazla eşit böyle çok muntazam açamadım ama siz eğer denerseniz eminim bundan daha iyisini yapabilirsiniz. Geleneksel şekli zaten biliyorsunuz. Şimdi şu şeyleri, bu ince şeritleri bir tarafından birleştirip bunları böyle güzelce sarmal hale getirip yuvarlayacağım. Hamuru öncelikle bu pekmezli karışımın içine güzelce batıracağım. Her tarafını bu karışımla kaplayacağım. Ondan sonra da aynı şeyi susamla yapacağım. Bu noktada simiti şöyle birazcık sündürmek, esnetmek önemli. Çok böyle kabarık, çok şişman olmamalı. Çok küçük bir püf noktası şu pişirme kağıtlarıyla, fırın kağıtlarıyla ilgili. Benim gibi eğer böyle yuvarlak bir tepside yapacaksanız bunlar genelde bu yuvarlak tepsilerin içinde gördüğünüz gibi durmuyorlar. Bunu ya ıslatabilirsiniz ya da şöyle elinizde şöyle iyice buruşturup top haline getirip açarsanız eğer çok daha şekil alabilir hale geliyorlar. Bu yuvarlak tepsilerin içinde de o zaman gördüğünüz gibi duruyorlar.
Simitle, daha doğrusu simiti pişirmekle, fırınlamakla ilgili bir diğer çok önemli püf noktası ise fırının içinde birazcık buhar yaratabilmek, biraz nem yaratabilmek ki simit böyle içten yumuşacık, dışındansa çıtır çıtır olsun, tıpkı gerçek odun fırınında pişmiş gibi. Bunun için ne yapabiliriz? Ya şu spreyli şişelerle fırının içine en başta birazcık böyle 2 fıs kadar su spreyleyebiliriz. Ya da böyle fırına girebilen, yüksek ısıya dayanıklı küçük bir, bu bir şat bardağı mesela, bir bardağın içine birazcık oda sıcaklığında su koyup bu buharın yaratılmasını sağlayabiliriz. Bir diğer şey ise simiti daha böyle çıtır çıtır yapabilmek için ilk 10 dakika ortanın bir altı, ikinci 10 dakika ise ortanın bir üstü rafta olmak üzere toplamda 20 dakika pişecek. Evet, simit tarifi bu kadardı. Umarım denersiniz. En başta da söylediğim gibi gerçekten daha önce hiç hamur bile yapmamış olsanız bu tarifteki adımları takip ederek çok iyi bir simit yapabilirsiniz. Belki sizin için de güzel bir başlangıç olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu gerçekten alttan beğenebilirsiniz. Bana başka hangi yemeklerin tek porsiyonluk tariflerini görmek isterseniz onunla ilgili bir yorum bırakabilirsiniz. Ve isterseniz kanala abone olup zile tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.